Nesrin abla buyur.
Yani ben mutfağa ilk geldiğimde yere de örtü sermemişti. Direkt ayağıyla basmıştı tezgahın üstüne. Biz gelince serildi örtü.
Seni görünce serdi.
Hayır, ka kayıyordu, ayağımdan kayıyor diye biz onu attık.
Ama bizim geldiğimizde hiç yoktu.
Kayıyordu işte, onun için koymadık bir daha.
Bizden sonra serildi.
Ha, tamam.
Öyle serildi.
Öyle mi? Ha, tamam.
Öyle miydi peki? Sen onlardan sonra mı serdin?
Bir an hatırlamıyorum onu.
Evet, biz geldikten sonra serildi.
Zannetmiyorum.
Hayır, biz onu siz gelmeden önce serdik.
Sermiş, sermiştik değil mi?
Serdik, serdik. Poşet bu taraftaydı. Bir kısım onun üstünde durdum poşetin. Ondan sonra bu tarafa geçince poşet ayağının altından çıktı.
Hı.
Yani siz gelmeden önce poşet seriliydi tezgahın
Yani biz
Vardı bak, biliyor.
üstünde.
geldiğimizde direkt ayağıylaydı.
Tamam, ayağıyla basıyordu ama kenarda poşet seriliydi. Onu gördünüz mü ocak tarafında?
Ama geçtiği yere de sermesi lazım.
Ha evet, oraya sermedi. Okey, ama sizden önce sermişti yani. Poşet vardı.
Ama ben ilk günü bütün her yere sermiştim. Onu demek istiyorum.
Okey, doğru olanı yapmışsın, doğru.
Evet, yani hani bizim geldiğimizde direkt fayansın üst, tezgahın üstünde botlarınlaydı.
Bir şey diyemeyeceğim vallahi yorumlarınızı.
Bir saniye, nasıl bir şey diyemeyeceğim?
Vallahi bir şey diyemeyeceğim çünkü görmüşler artık, bir şey <laughs> diyemeyeceğim ya, yapmışım yani.
Ha, görmeselerdi iyi olurdu.
Yani
Haberimiz olmazdı.
Peki, bez tutuşu nasıldı?
yapacağım bir şey yok.
Beğendin mi temizlik yapışını?
Yani ağır yapıyordu. Bezi de e, sürekli leğen ve su hazırlamamıştı.
Ben çeşmede yıkadım, lavaboda işte temiz olsun diye
Lavaboda yıkıyordu.
Su israfı
yıkadım onu.
Hayır, öyle,
Vallahi öyle
oluyor o zaman.
öyle olmuyor.
yıkadım temiz olsun diye.
Öyle olmuyor.
Çünkü leğenlerde şey olmuyor.
Olmuyor işte. Biz sürekli leğen değiştirdik ama.
Temiz, daha temiz oluyor.
E, lavaboda yıkamak daha kısa süre olur.
Ama ben temiz orada yıkadım. Hayır, hiç de bilene daha temiz oluyor.
Leğene su doldur bekle.
Şey, bezlerim temiz oldu olsun diye yaptım ben onu.
Hayır. Katılmıyorum ona.
Yani ben e, bu hayatıma geldim, hani kırk yaşındayım.
E siz bilirsiniz, katılmıyor.
Ben böyle bir temizlik icatı ilk defa sizde gördüm. Lavaboda durulayıp da yani mutfak dolabının üstünü silmek ne alaka?
Ve su israfı.
Kaynar su yaparsın, deterjanla beraber boya.
Allah Allah.
Yani bir şekilde
Ama ben bir ara yani sen bile yani iki kere üç kere su doldurup temizlik yaptın leğeni.
Ama bizden sonra.
Yaptım ya,
bizden sonrası yaptı. Hatta siz alırken ben gördüm Kadir Bey.
Ha, gördün mü?
Şimdi mutfakta iki leğen vardı. Biri benim, biri onundu. Siz hiç görmediniz mi
Hayır,
Görmedik.
leğenleri?
Bizim geldiğimizde bir tane leğen vardı.
elinle beraber siz, siz de oradaydınız. Eliyle sıkıyordu.
İyi, tamam öyle.
Yukarıya da çıkıp silip tekrar iniyordu.
Sizin vardı ama şey Taliye Hanım'ın yoktu.
Bana göre yanlış ama ben şimdi ben kendi bildiğimi savunurum. O da kendi bildiğini savunur. Ona göre öyle, bana göre böyle. Herkesin kendi temizlik anlayışı farklıdır ya.
Temizlik yapmayı bilmiyorlar bir kere. Bilseler, ben evde de öyle yapıyorum. Çeşmenin altına yıkayıp öyle temizliyorum. Yani ben öyle yapıyorum. Leğene illa koymam ya önemli değil ki. Önemli olan bezimi temiz yıkayıp silmem.
Siz hepiniz birden gelmeyin, teker teker. Şimdi Esin abla, e, mutfak temizliğini beğendim mi?
Yani çok beğenemedim.
Çok beğenemedim ama
Evet, çünkü fırını dışarıda duruyor.
onu temizleyecek miydi ki?
Temizleyecek, sonuçta o fırın mutfağın değil miydi?
E, ben dün bulaşık makinem dışarıda diye onu es geçmediler.
Ama şimdi senin bulaşık makineni mutfaktan dışarı çıkardı.
Ha.
Eğer koridorda sabit bir şey olsaydı dışarıda kalacaktı.
Yani benim oradaki kabahat benim değildi. Bu da o- onun şansı o zaman. Öyle mi diyelim yani?
Ama şimdi ocak zaten var mutfakta.
Yani onu temizledik.
Yani iki tane ocak niye temizleyelim ki, onu anlamadım.
Ha, yani.
Eğer ocak mutfakta olmasaydı buzdolabı da olmadığı için ocağı temizlemek zorundaydı.
Yani.
Ama çok pardon, ocak mutfakta olduğu için ve her mutfakta bir ocak temizledik.
Evet.
O da dışarıda kalacaktı mecburen.
Yani. Beni rakip gördükleri için böyle bu kadar eleştiri yaptılar bana.
Nesrin abla, Mutfak temizliğini beğendim diyorsun ama öyle böyle beğendim.
Nasıl beğendim?
Ha.
Çok beğenmedim. Kremler duruyordu dolaplarda.
Ellerini sürdüğünde kremler mi geliyor?
Evet, geliyordu kremler. Ee, yağlar çok iyi çıkmamıştı.
Peki yağlar çıkmış mı?
Hele lavabonun altındaki kapak komple duruyordu.
Duruyordu. Cam nasıl olmuş?
Hiç siril. Cam da güzel değildi.
Neresi güzel dedi camın?
Lekeliydi camlar.
Yani plastik doğramasının üstüne falan baktın mı?
Baktım baktım.
Nasıl oralar, var mı bir şeyler?
Vardı, vardı.
Peki salona gelelim.
Salonda televizyonun hiç tozu alınmamış o arkalarından. Camı açtık, doğramada lekeler gördüm.
Petek nasıl olmuş? Peteğini temizledi.
Peteği güzel olmuş.
Beğendin.
Peteğisi beğendim.
Peki. Evet Talya abla.
Ne diyeyim bilmiyorum artık.
Sen...
Bir şey diyemeyeceğim onlara.
Yani yaptığın temizliği savunacaksın.
Yok, savunacağım, savunamıyorum ki.
Sana söylüyor. Niye savunamıyorsun?
<laughs> Batı gördüğü görüyorlar işte.
Tamam görüyorlar ama herkesin evinde gördüler.
Nasıl?
Herkes kendi evini savundu. Çünkü e, bazen tam olarak ya görmezden geliyorlar ya da çok abartı yorum yapıyorlar. dört saat olduğunu unutuyorlar.
Bilmiyorum artık, onların işte vicdanına kalmış bir şey.
Peki yani sen bilmiyorsan benim diyecek bir şeyim yok. Banyoya gelelim Nesrin abla.
Vicdanına kalmış.
Banyo da zaten çok küçüktü. Fayanslar duruyordu.
Allah Allah.
Yıkanmamış mı fayanslar?
Sular, su tuttunuz herhalde ama sular şapır şapır akıyordu.
Şimdi suyun akması mı suç, onu anlamadım.
Hayır, yani suyu kiri akıyor.
Kiri akıyor. Fayanslardan.
Fayanslardan, evet, su tutulduğu için kirler böyle sarı sarı akıyorlardı.
Allah.
Hmm, yani kremledi çünkü araba fırçasıyla yıkadı, sonra su tuttu.
Tamam ama işte su tutunca onlar sarı bir şekil olmuş, damlıyorlardı.
Vaktimiz kalmadığı için, onun için ben birazcık da şey oldu tabii.
Yani öyleydi Talya Hanım, yani şimdi bir şey diyecek halim yok.
Bir şey demiyorum yani, haklı. Vaktimi kalmadı çünkü.
Sarı sarı akıyordu çünkü gördüm.
Vaktim kalmadı, biliyorum ben. Biliyorum.
Görmediğim bir şey de söyleyecek halim yok orada.
<laughs> Ne eksik olduğunu biliyorum ben.
Nesrin abladan puanını alalım. Buyur Nesrin abla, puan veriyorsun. Bakalım kaç puan vereceksin?
Teşekkür ederim.
Nesrin abladan iki geldi ki zaten senin puanların haftanın başından beri olay konusu.
Şimdi bir vereceğim, gene çok eleştirileceğim. O korktum artık yani. Sonra dışarıya çıkınca
Korkmana gerek yok, ben öyle şey değilim.
Şimdi haftanın başından beri hiç üç kullandın mı Nesrin abla?
konuşulmuyor, surat asılıyor. Onun için kullanmadım.
üç kullanmadı. Peki haftanın başından beri hiç kimse temiz yapmadı mı senin gözünde?
Yani şu ana göre yapmadım.
Yapmadı.
Bana göre yapılmadı.
Peki yarın Medine'ye de mi iki vereceksin?
Yarınki duruma bağlı. Ben iki vereceğim demiyorum şu an.
Duruma bak. Yani temizliğe verdiğine eminsin bu ikiyi. Hep temizliğe verdin.
Evet, evet temizliğe verdim.
Anladım. Peki teşekkürler. Bir sen senden devam edelim.
Rica ederim.
Biraz yorum yaptın zaten. Devamını getir.
Evet, e, öncelikle ellerine sağlık abla. Evine baktım. E, mutfağında kremlerin, e, dolaplarda kesinlikle kremler hala duruyordu. Güzel bir durulama kesinlikle olmamış. Çerçevenin e, pervazların aralarını asla hani bir tornavidayla bezle biz alıyoruz ya normalde evimizde de.
Çerçevelerin.
Çerçevelerin o aralarındaki pervazdakiler tamamen simsiyah kum.
Allah Allah.
Bu şekilde tezgahın altı, tezgahın üstüne, hatta tırnaklarım çıkmış fazla olmadığı için tezgahın e, kesinlikle beğenmedim.
O kenarlarındaki silikonlar siyahlaşmış. Onları bari en azından hani üzerine bir daha bir bez çalsaydın o siyahlıklar tamamen giderdi.
Çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor.
Tezgah kesinlikle
Hiç de bilene.
Çok pardon, silikonun
parlamamış.
Onlar çıkmıyor.
siyahları bezle çıkıyor mu?
Çıkmıyor da
Çıkmıyor.
Ee?
kes, ama kenarları da akmış siyah, böyle siyah siyah kenarlara doğru.
Yok onlar
Şimdi bir şey diyeceğim bak. Silikonun siyahlığı bezle çıkmaz.
çıkmıyor, çıkmıyor.
Çıkmıyor ama o kadar
Çıkmıyorsa niye bez vursun onu anlamadım.
Ben nasıl yapayım onu?
ya deterjan.
Tezgahın üstünde lekeler mi var?
Koparmam lazım.
Tezgah parlamamış bir defasında. Hiç beğenmedim tezgahın üstünü.
Şimdi bak, parlamamak apayrı bir şey.
Hı.
Ama şimdi senin dediğini kalkıp biri izleyip de kalksa gitse mutfak tezgahına, silikona bezini vursa diyecek ki zaten bezle siyah silikon çıkmaz.
Silinmiş. Hı hı.
O silikonu maket bıçağıyla kazıyıp yenisini çekmen lazım.
Ha yani.
Yani mantıken siyah silikonun siyahlığı bezle çıkmaz.
Çıkmaz yani, bir mantıklı konuş.
Mesela Kadir Bey, dün de ben klozetin kenarını sapsarıydı. O taşları sökemedim. Yani o da kusurlu oldu. Ne yapayım, çıkmadı. O anda da vaktim yetmedi. E,
Şimdi onunla bu
İşte ben de öyle.
tornavidayla da
Ben de
bambaşka bir şey.
sökmedim.
Ona
öyleyim işte. Vaktim yetmediği için de o kadar.
Aynı hesap değil mi sizce?
bir sen biz şimdi sürekli olarak evinde mi takas edeceğiz her şeyi anlamadım.
Hayır hayır,
Ben
Yani.
estağfurullah, o anlamda değil.
de çıkmıyordu or çıksın mı diyeceksin?
Hani bana da kusur buldular ya, ben de şimdi mecbur bir yerlerde bir şeyler
Tamam,
Yani sadece
söylemek zorunda mıyım?
gördünse söyle.
bulmak için mi buluyorsun?
Hayır asla, ben tırnaklarımı elimi sürdüm.
Şimdi o cümle bak, öyle bir cümle kur bak, söylediğini kendin dinlemiyorsun bir sen. Az önce diyorsun ki e, ben de kusur buldular, ben de mecburen burada bir şeyler bulacağım.
Şimdi hayır, şöyle anlamda Kadir Bey, yani hani sen yapamadın, güzel yapamadın diyorlardı ya bana.
Tamam.
O çünkü neden o betonlar oraya dökülmüş.
Şimdi bak konu apayrı bir şey. Silikona bez niye vurmadın diyorsun. Bir bezle üstünden geçseydin diyorsun.
Yok
Ben de sana
Ama elimi
çıkmıyor.
diyorum ki
Sen orada yanlış.
sürdüm, elim böyle resmen bulaştı. O nasıl oldu peki o zaman Kadir Bey?
bak tezgahın üstü kirli kalmıştır, ona bir şey diyemem ama silikonun siyahı bezlen çıkmaz.
Ha, kirliydi yani. Silikonun kenarını elimi şöyle bir sürdüm, ellerim simsiyah oldu.
Tamam.
Güzel temizlenememiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.